Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Bakara suresi 9. ayetin sonunda bulunan ve ma yeş'urune'deki cümle olan ma yeş'urune'yi emsil olarak muzakere ediyoruz. Ma yeş'urune fiili muzari, nefi hal, bina malum, cem müzekker gayiptir. Fiilin çekimi şöyledir. Ma yeş'uru, ma yeş'urani, ma yeş'urune, ma teş'uru, ma teş'urani, ma yeş'urne, ma teş'uru, ma teş'urani, ma teş'urune, ma teş'urine, ma teş'urani, ma teş'urne, ma eş'uru, ma neş'uru, ma neş'uru. Sadece ma yeş'urune olarak 21 defa geçiyor. Şa'ara kökünden 40 kelime var. Zaten yarısı ma yeş'urune'dir. Geri kalan 20 tane de başka kelimeler geliyor.